Poseidon, denizlerin ve depremlerin tanrısı. Yunan mitolojisinde Poseidon sadece denizlerin değil, aynı zamanda depremlerin ve atların da tanrısıdır. Bu üçlü rolü onu mitolojik panteonun en güçlü ve korkulan figürlerinden biri yapar. Zeus'un kardeşi olarak Olimposluların arasında saygıdeğer bir yer edinmiştir. Denize hükmetmesi ve onun üzerinde mutlak bir otoriteye sahip olması, Poseidon'u denizciler için hem bir umut hem de bir tehdit haline getirmiştir. Onun kızgınlığı denizdeki büyük fırtınaları ve depremleri tetikleyebilirdi. Ancak lütfu ise denizlerdeki sakinliği ve bolluğu simgelerdi. Poseidon, Yunan mitolojisinin en güçlü tanrılarından biri olan Titan Kronos ve Rhea'nın oğludur. Kronos kendi çocuklarının kendisini devireceğinden korktuğu için doğar doğmaz onları yutmuştur. Ancak Zeus bu kaderden kaçmış ve sonunda babasını devirmiştir. Kronos'un yuttuğu çocuklar arasında Poseidon da vardı ve Zeus tarafından kurtarıldıktan sonra Olimpos tanrıları arasındaki yerini aldı. Kardeşi Zeus, göklerin ve yıldırımların tanrısı olarak hükmederken, Hades yeraltı dünyasının ve ölülerin tanrısı oldu. Poseidon ise denizlerin hükümdarı olarak belirlendi. Bu üç kardeşin dünya üzerindeki hakimiyeti mitolojide sıkça geçen bir dengeyi simgeler. Her biri dünyanın farklı bir alanında mutlak güç sahibi olarak tasvir edilmiştir. Gökyüzü, denizler ve yeraltı. Poseidon genellikle güçlü ve heybetli bir tanrı olarak tasvir edilir. Elinde tuttuğu ünlü üç dişli mızrağı, Trident, onun en belirgin sembolüdür. Bu mızrak sadece denizlere hükmetmekle kalmaz. Aynı zamanda onun doğrudan gücünü yansıtır. Poseidon bu mızrakla depremleri tetikleyebilir, denizleri kabartabilir ve büyük fırtınalar yaratabilirdi. Bu özellikleriyle denizcilerin en çok korktuğu tanrılardan biri haline gelmiştir. Bir diğer sembolü ise attır. Poseidon, atları yaratmasıyla bilinir ve bu, onun hem savaşçılığı hem de doğanın vahşi ve özgür yönünü temsil eder. Denizle olan bağlantısı ve atların gücü genellikle mitolojide iç içe geçmiştir. Antik Yunan'da Poseidon'un deniz ve deprem tanrısı olmasının yanı sıra atların da koruyucusu ve yaratıcısı olduğu kabul edilmiştir. Poseidon'un en bilinen yönlerinden biri denizler üzerindeki hakimiyetidir. Bu hakimiyet hem korkulan hem de saygı duyulan bir nitelik taşır. Antik Yunan'da denizciler Poseidon'a dua eder, onun gazabından kaçınmak için ona kurbanlar sunarlardı. Deniz yolculuklarının tehlikeli olduğu bir dünyada Poseidon, kaderi tayin eden en önemli güçlerden biriydi. Eğer bir fırtına denizcileri tehdit ediyorsa, bu genellikle Poseidon'un öfkesiyle ilişkilendirilirdi.
Poseidon'un denizlerdeki rolü, suyun sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda yaşam ve ölümün de kaynağı olarak görülmesiyle daha da önemli hale gelmiştir. Denizlerde yolculuk edenler Poseidon'un merhametine muhtaçtı. Onun öfkesi gemileri kolayca batırabilir, dev dalgalar yaratabilir ve denizcileri ölümle burun buruna getirebilirdi. Antik Yunan'da her önemli deniz yolculuğu öncesinde Poseidon'a adak adanırdı. Bu adaklar genellikle denizin ve yolculuğun güvenliği için yapılırdı. Poseidon'un kızgınlığına karşı korunmak denizciler ve tüccarlar için hayati önem taşırdı. Aynı zamanda barışçıl bir Poseidon, denizlerdeki bereketin, ticaretin ve keşiflerin de habercisi olabilirdi. Poseidon sadece denizlerin değil aynı zamanda depremlerin de tanrısı olarak bilinir. Yunan mitolojisinde ona Enosikton ya da toprak sarsıcı denilmesinin sebebi budur. AntikYunan coğrafyasında sık sık yaşanan depremler Poseidon'un gücüne atfedilmiştir. Tanrı kızdığında üç dişli mızrağını toprağa vurur ve yeryüzünü sarsardı. Depremler Yunan mitolojisinde sadece fiziksel olaylar olarak değil, aynı zamanda tanrıların insanlara bir mesajı ya da cezası olarak da görülürdü. Bu nedenle Poseidon'un kızgınlığına neden olabilecek herhangi bir şeyden kaçınmak için halk ona saygı gösterir ve onu yatıştırmaya çalışırdı. Poseidon'un hem denizlerde hem de yeryüzünde bu kadar geniş bir alanda etkili olması onu halkın gözünde oldukça güçlü ve korkulan bir figür haline getirmiştir. Poseidon, Yunan mitolojisindeki diğer tanrılarla karmaşık ilişkiler içindedir. En belirgin ilişki kardeşi Zeus ile olanıdır. Her ikisi de güç için birbirleriyle zaman zaman çekişmişlerdir. Poseidon birçok kez Zeus'un otoritesine meydan okumuş ancak çoğunlukla sonuçsuz kalmıştır. Bir efsaneye göre Poseidon ve Hera, Zeus'a karşı bir isyan düzenlemeye çalışmış fakat başarısız olmuşlardır. Bu olay, Olimpos'ta güç dengelerinin nasıl zaman zaman değişkenlik gösterdiğinin bir örneğidir. Ayrıca Poseidon, Athena ile de sıkça çatışmıştır. En ünlü örnek, Atina şehrinin himayesi için olan yarışmadır. Athena, şehre zeytin ağacını hediye ederken Poseidon denizden bir tuzlu su kaynağı yaratmıştır. Sonunda Atinalılar, Athena'nın hediyesini daha değerli bulmuş ve onu şehrin koruyucusu olarak seçmişlerdir. Bu, Poseidon için büyük bir yenilgi olmuştur ve iki tanrı arasındaki çekişme devam etmiştir.
Poseidon, tıpkı diğer Yunan tanrıları gibi birçok aşk ilişkisi yaşamıştır. En ünlü aşkları arasında deniz perisi Amphitrite ile olan evliliği yer alır. Ancak Poseidon, sadakat konusunda sık sık başarısız olmuştur ve birçok farklı ilişki yaşamıştır. Bu ilişkilerden doğan çocuklar genellikle mitolojik kahramanlar ve canavarlar olarak bilinir. Poseidon'un çocukları arasında ünlü deniz yaratıkları ve kahramanlar bulunur. Örneğin Kikloplardan Polyphemos, Poseidon'un oğludur. Ayrıca atların yaratılmasında da önemli bir rolü olduğu söylenir. Bu bağlamda at ve deniz arasındaki ilişki Yunan mitolojisinde sıkça vurgulanan bir temadır. Poseidon'un denizlerdeki gücü, karadaki atlarla simgelenir. Bu iki elementin bir araya gelmesi, onun doğanın tüm yönlerine hükmetme isteğini gösterir. Bugün Poseidon sadece mitolojide değil, modern kültürde de önemli bir figür olmaya devam etmektedir. Denizle ilgili birçok edebi ve sanatsal eserde Poseidon'un etkisi hissedilir. Onun denizlere hükmeden, fırtınaları kontrol eden ve depremleri tetikleyen güçlü imgesi birçok modern fantastik hikayede ve filmde yankı bulur. Modern denizciler ve maceracılar için de Poseidon bir sembol olarak varlığını sürdürmektedir. Denizciler arasında denizlerin gücünü ve öngörülemezliğini temsil eden bir figür olan Poseidon, aynı zamanda insanın doğa karşısındaki çaresizliğini de simgeler. Poseidon, Yunan mitolojisinin en güçlü ve saygı duyulan tanrılarından biri olarak hem denizlerin hem de depremlerin mutlak hakimi olarak anılır. Gücü, doğanın iki yıkıcı kuvvetini, denizleri ve depremleri kontrol etmesiyle sembolize edilir. İnsanlar onun öfkesini yatıştırmak ve denizlerde güven içinde seyahat edebilmek için ona tapmış, adaklar sunmuşlardır. Mitolojideki rolü sadece doğal afetlerle sınırlı kalmamış, aynı zamanda birçok mitolojik kahraman ve yaratığın babası olarak hikayelerde yer almıştır. Modern dünyada da Poseidon'un figürü, denizin ve doğanın öngörülemez gücünü simgeleyen ikonik bir karakter olarak varlığını sürdürmeye devam etmektedir.